Arkadaşlar bugün Ankara'ya gidiyoruz ve kuzenim Hira da var. İster misin çıkmak?
Hira'yı göster.
Gel.
Bu arkadaş.
Daha gelemiyor arkadaşlar.
Evet.
Tada, kuzenim Hira.
Merhaba.
Merhabalar. Şimdi 7 tane Ayetel Kürsi okuyacağız. Sağımıza solumuza üfleyeceğiz.
Tamam.
Yukarıya aşağıya.
Tamam.
En sonuncusunda içimizi üfleyip Allah'ım sağ salim gidip sağ salim gelelim de, tamam mı?
Tamam.
Ne diyeceğim ama?
Arkadaşlar şu an Isparta Otogarı'na gelmişiz. Beğendin mi bunları?
Evet.
Güzel mi?
Güzel.
Ben de Isparta'nın en çok sevdiğim şey böyle gül paketleri, içinde gül yağı, gül kremi olanlar arkadaşlar. Isparta deyince akla bu gelir. Biliyor musun? Lokumu. Bak, gül suyu, gül kremi harika değil mi?
Evet, çok güzel.
Ay işte rengarenk, tüllü tüllü. Tam bir Isparta şeysi arkadaşlar. Gel bir de şuraya bakalım. Isparta'nın kaldırımları da çok güzel kokar. Gülün bir şeyi dökülmüş o kaldırımlara. O yüzden yağmur yağdığında. Gel bakayım anneciğim. Halacığım gerçekten çok güzel değil mi? Ay gerçekten çok güzel. Buraya da bakliyetler yapmışlar. Ah. Hadi gidelim otobüsümüze.
Arkadaşlar bugün Isparta'dayız. Isparta'da olduğumuzu nereden anlıyorsunuz?
Bu şeylerden.
Tabii ki nereden anlaşılırmış Esma'cığım?
Güller, reçeller.
Hepsi hangi renk?
Görüyorsunuz her yer.
Tül tül.
Pembe, mor. Bunları görüyorum ben. Güller pembe.
Hadi bakalım mı birazcık daha şöyle aydınlığa doğru? Isparta'ya gelinince sizce ne alınması lazım? Arkadaşlar şu an AŞTİ Otogarı'ndayız. Neyi bekliyoruz? Bizi almalarını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi burada şöyle güzel bir resim var. İnanın Ankara'ya gelenler bunu biliyorlardır.
Kedi bile var.
Şurada eti reklamında olan figür yok mu dedim. Paşam da şöyle bir bilgi verdi. Hangi dönemden de oğlum?
Gerçekliğini söylemiyorum.
Bir dönemdeki tanrıların neyinden almışlardı? Bildiğini bizimle paylaşır mısın paşa?
Hayır. <laughs>
Gıcık. Siz bilen varsa söyleyebilir.